Zamanı verimsiz kullanmak, kişinin sahip olduğu zamanı planlı ve amaçlı biçimde değerlendirememesi durumudur. Bu erteleme alışkanlığı odaklanma eksikliği, gereksiz uğraşlara yönelme veya öncelikleri karıştırma gibi nedenlerle ortaya çıkar. Verimsiz zaman kullanımı hem kişisel hem de profesyonel yaşamda başarıyı ve huzuru olumsuz etkiler.
Sosyal medyada aşırı vakit geçirmek, plansız çalışmak veya amaçsız şekilde oyalanmak zamanın boşa harcanmasına yol açar.
Zamanın değeri fark edilmediğinde stres, pişmanlık ve verimsizlik artar. Oysa zaman sınırlı bir kaynaktır. Onu doğru planlamak, öncelikleri belirlemek ve disiplinli olmak verimli yaşamın temelidir. Her dakika geleceğin şekillenmesinde önemli bir yatırımdır. İnsanlar zamanlarını verimli kullanarak hayatlarını daha olumlu bir şekilde yönlendirebilirler. Doğru zaman yönetimi hem iş hayatında hem de özel yaşamda tatmin ve mutluluk sağlayabilir. Zamanın verimli kullanılması bireyin yaşam kalitesini artıracak ve stres seviyelerini düşürecektir.